Merhaba arkadaşlar, ben Doğa. BİM'in 21 Kasım Cuma günü gelecek aktüel ürünler kataloğu belli oldu. Bu videoda en dikkat çeken ürünleri hızlıca sizin için özetledim. Hazırsanız hemen başlayalım. BİM'de 21 Kasım Cuma günü. Çiçek desenli ev botu 37'den 40 numaraya kadar, 175 lira. Çiçek desenli kadın ev terliği 37'den 40 numaraya kadar, 209 lira. Kadın ve erkek bere, 75 lira. Çocuk bere, 69 lira. Kadın erkek şardonlu eşofman altı, 249 lira. Kadın yumuşak ve hafif kumaş eşofman altı, 299 lira. Kadın kapüşonlu sweatshirt, 419 lira. Kadın pijama takımı, 359 lira. Erkek pijama takımı, 359 lira. Yazma, 85 lira. Flamlı eşarp, 85 lira. Düz dikişsiz bone, 49 lira. Fırfırlı dikişsiz bone, 65 lira. Leopar dikiş kutusu, 149 lira. Yassı ve yuvarlak lastik 5 metre, 49 lira. İkili dikiş ipi 900 metre, 119 lira. Altın başak yazma ipliği, 55 lira. 3 katlı ışıklı raf, 649 lira. Kilitli 3 kapaklı metal ayakkabılık, 1790 lira. Kapı önü paspası, 69 lira. Yorgan çeşitleri. Tek kişilik yorgan 399 lira. Çift kişilik yorgan ise 449 lira. İkili yastık kılıfı, 59 lira. North Pacific şemsiye, 135 lira. Altılı valiz organizer, 99 lira. Valiz etiketi, 79 lira. Pasaport kılıfı, 129 lira. Büyük boy valiz, 875 lira. Orta boy valiz, 755 lira. Küçük boy valiz, 685 lira. Kumtel şarj edilebilir damacana pompası, 129 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set, 9450 lira. Dijitsu 65 inç QLED Google TV, 22.950 lira. 43 inç Android TV, 12.750 lira. Kablosuz kulaklık, 499 lira. Bluetooth wireless mouse, 149 lira. Nostaljik radyo, 849 lira. Sprey yağdanlık, 89 lira. Petek çamaşır kurutmalık, 139 lira. Gravürlü kahve fincan seti, 12 parça 6 kişilik, 229 lira. Berlin ikili düdüklü tencere seti, 1199 lira. Porselen yemek takımı, 24 parça 12 kişilik, 1490 lira. BİM'in 21 Kasım aktüel ürünleri böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni indirimlerde görüşmek üzere.